Ankara'dan gelen Fatih Bey'in aracına bakıyoruz şu an. Fatih Ceylan Bey'in. Beyaz B M W marka bir araç. Arabanın arka sağ tekerleğinde burada davlumbaz boşluğunda termalle bulmuş olduğumuz cihazı yalan kamerayla şu an tespit etmek durumundayız. Şu an kamerayla indiğimiz zaman yaklaştırın Kadir Bey.
Bir saniye.
Yaklaştırın. Nerede?
Davlumbaz açılınca kayıyor biraz.
Aç elini istersen.
Şöyle.
Aç.
Bakın.
Şimdi göster cihazı. Şu an davlumbazı açtığımız için cihaz biraz aşağıya düştü. Çünkü onu görebilmek için davlumbazı açmak zorundaydık. Ve şu an cihazı gördüğünüz gibi tespit ettik. Yılan kamera üzerinde tespit ediyoruz. Şimdi cihazı çıkartacağız yerinden. Ee, Enes Bey, cihazı çıkarır mısınız? Cihazda parmak izi olmasın diye eldiven kullanıyoruz burada. Cihazı gösterebilir misin? Bakın G P S modeli sıfır yedi model böyle bir cihaz. Herkese geçmiş olsun.